Merhaba arkadaşlar, Çağatay Tokoğlu ben. Ee, sizlerle ısı ve sıcaklık ünitesi ile alakalı soruları çözeceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan M kütleli X sıvısı ile iki M kütleli Y sıvısının sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir. X sıvısının öz ısısı C X, Y'ninki C Y olduğuna göre C X bölü C Y nedir demiş. Şimdi bize burada soruda arkadaşlar özdeş ısıtıcılar kullandığı söyleniyor ve on dakika boyunca ısıtıldığı söyleniyor. Bu durumda iki cismimize de verilen ısı miktarları aynı olmuş oldu arkadaşlar. Bundan sonra sıcaklıkta değişim olduğunda arkadaşlar ısı için şöyle bir denklem kullanıyorduk. Q M C delta T şeklinde. Bunu yazarsak Q eşittir X'in kütlesi M çarpı C X çarpı sıcaklığı da arkadaşlar yirmiden seksene çıkmış, yani altmış kadar. Diğeri de yine Q olacak. Şöyle yine eşitliyorum. iki M çarpı C Y çarpı bunun sıcaklığı da arkadaşlar sıfırdan yirmiye kadar çıktı. Burada sevgili gençler aynı olanları atarsak şöyle m'ler gitsin. Şuradaki sıfırlar gitsin. Ne kaldı elimizde? altı C X eşittir dört C Y oldu. Yani C X bölü C Y oranımız arkadaşlar dört bölü altı yani iki bölü üç olacaktır. Vakit kaybetmeden diğer sorumuza devam edelim. Kütleleri sırasıyla M iki, iki M olan X, Y cisim, X, Y sıvılarının öz ısıları sırasıyla iki C X eşittir C Y ilişkisi vardır. Birbirine karışmayan bu sıvılar ısıca yalıtılmış bir kabın içine konduktan bir süre sonra X sıvısının sıcaklığı azaldığına göre yargılanan hangileri doğrudur demiş ve hal değişimi yoktur demiş. Şimdi bize ne dedi arkadaşlar burada? X'imizin kütlesine M dedi. Y'nin kütlesine iki M dedi. Aynı şekilde bir de şöyle bir bağıntı varmış. iki C X eşittir C Y diye. Yani biz C X'e C dersek C Y'ye ise iki C demek durumundayız sevgili arkadaşlar. Diyor ki X sıvısının sıcaklığı azaldığına göre hangi durumda sıcaklık azalır arkadaşlar? Eğer X sıvısı dışarıya ısı vermişse, yani burada sadece dışarıda Y ile olduğu için, çünkü ısı yalıtılmış ortam diyor. Demek ki arkadaşlar X cisminden ya da X sıvısından diyelim, şöyle Y sıvısına ısı geçişi olmuş. Birinci öncülümüz doğru oldu arkadaşlar. Sıvıların sıcaklık değişimleri eşittir demiş. Hemen bunun için Q alınan eşittir Q verilen dememiz gerekiyor. Kim ısı aldı burada? Y cismi. O zaman Y için yazalım. iki M çarpı iki C çarpı delta T'ye eşittir M çarpı C çarpı delta T X. Şimdi aynı olanları hemen eleyelim. Şöyle M'leri C'leri arkadaşlar. Bu durumda ne kaldı elimizde bizim?
Delta T X eşittir dört tane delta T Y oldu. Yani sıcaklık değişimleri eşit değil arkadaşlar. X'in sıcaklık değişimi Y'ninkinin dört katıdır. Bakın burada bulduk zaten denklemimizde. Üçüncü öncülümüzde doğru oldu. Cevabımız da bir ve üç olmalı. Şekildeki L musluğu T sürede K musluğunun iki katı su akıtıyor. K ve L muslukları aynı anda açılıp kaba toplam doksan gram su ilave ediliyor. Kapta başlangıçta on derece Celsius'ta on gram su olduğuna göre kaptaki suyun son sıcaklığı kaç derece Celsius'tur demiş ve kap ısıya yalıtılmıştır demiş. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar burada L musluğu K'nın iki katı kadar sıvı akıtıyor. Yani L musluğu hacimce V birimde su akıttığında L musluğumuz iki V kadar sıvı akıtacaktır. Ya da bunu kütle cinsinden verirsek bu M kadar akıtırsa bu da iki M kadar akıtıyor. Toplamda ise arkadaşlar şöyle yazalım. doksan gram olduğunu söylüyordu. Demek ki K'dan otuz gram, L'den ise altmış gramlık bir sıvı akışı olacak. Şimdi gelelim denge denklemini yazmaya arkadaşlar. Burada hepsi su olduğu için C değerleri aynı. Yani C su hepsinde bir olduğu için aynı. Onu yazmamıza gerek yok. Teker teker şimdi yazalım. M bir T bir artı M iki T iki artı M üç T üç bölü arkadaşlar toplam kütlemiz. Şimdi birinci durumda kabın içinde arkadaşlar on gram ve on derecede su var. Artı K'dan otuz gram altmış derecelik su akıyor. L'den ise altmış gram otuz derecelik su akıyor. Bunları böyle yazdık. Bölü toplam kütle on. K'dan akan otuz gramdı. L'den akan da altmış gramdı. İşlemimizi tamamladığımızda arkadaşlar şurası yüz, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz toplamda üç bin yedi yüz yapıyor. Bölü aşağısı da yüz yaptı. Hemen son durumda hesapladığımız zaman denge sıcaklığımızın otuz yedi derece Celsius olduğunu bulmuş olduk. Isıcı yalıtılmış bir kapta yirmi derece Celsius sıcaklıkta iki yüz gram su vardır. Bunun üzerine seksen derece Celsius sıcaklıktaki yüz gram su dökülüyor. Buna göre suyun son sıcaklığı kaç olur demiş. Yine az önceki sorumuz gibi arkadaşlar T denge eşittir M bir T bir artı M iki T iki bölü M bir artı M iki şeklinde yapalım. Şöyle hesaplarsak iki yüz gram çarpı yirmi Celsius'ta, diğeri ise arkadaşlar yüz gram çarpı seksen Celsius'ta. Toplam kütlelerimiz ise iki yüz artı yüz. Hesaplarsak arkadaşlar burada denge sıcaklığımızı şurası dört bin artı sekiz bin, bölü üç yüz etti. Yani on iki bin bölü üç yüz. Şu sıfırları atalım hemen. İki tane. Bu durumda denge sıcaklığımızın değeri kırk derece Celsius olacaktır arkadaşlar. Isı yazılmış kaba K ve L musluklarından kırk derece Celsius ve yirmi derece Celsius'ta sular akmaktadır. K musluğu kabı yalnız başına üç saatte, L musluğu ise bir saatte doldurmaktadır. Buna göre musluklar aynı anda açılarak yarıya kadar kırk beş derece Celsius olan şekildeki kabı doldurduklarında karışımın son sıcaklığı ne olur? Yine bir denge sıcaklığı sorusu arkadaşlar. Şimdi burada K musluğunun tek başına üç saatte, L'nin ise tek başına bir saatte dolduğunu söylüyor. Yani burada arkadaşlar K musluğuna akan sıvı miktarına biz M kütle dersek L'den akan sıvı miktarı ise üç M olacak. Şuraya doldurduklarına göre toplam burası dört M kadarlık sıvıyla doldu. Demek ki aşağısı toplam dört M kadarlık sıvıyla dolacaktır arkadaşlar. Bu durumda T denge yazarsak dört M çarpı kırk beş artı üç M çarpı yirmi artı M çarpı kırk bölü toplam kütlemiz dört M, üç M ve M şeklinde. T denge yazarsak arkadaşlar şurası şöyle gösterelim. Burası yüz seksen yaptı. Şurası altmış, şurası da kırk. Topladığımız zaman iki yüz seksen M bölü sekiz M. Buradan M'ler gittiğinde denge sıcaklığımızın değeri otuz beş derece Celsius olacaktır arkadaşlar. İlk sıcaklıkları farklı olan X, Y metallerine eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde son sıcaklıkları eşit oluyor. Buna göre X'in niceliklerinden hangileri Y'ninkine kesinlikle eşit değildir? Şimdi ikisine de aynı miktarda biz ısı veriyoruz. Şöyle yazalım. M X, C X. Buraya da şu şekilde gösterelim. Son sıcaklıkların eşit olduğunu söylüyor. Son sıcaklıkların T diyelim. Eksi T X. Aynı şekilde Y'ye de verdiğimizde M Y, C Y, son sıcaklığı yine T, X sıcaklığı da X'ten farklı idi. Bu durumda arkadaşlar şimdi bunlar iki değerler birbirine eşit olması gerekiyor. Şurada fark ettiğimiz üzere şu delta T değerlerimiz farklı olduğu için arkadaşlar buradaki ısı sığaları değerlerimiz de birbirlerinden farklı olmalı. Yani X'in ısı sığası kesinlikle Y'nin ısı sığasına eşit değil. Birinci öncülüm oldu. Kütle ve öz ısı, bunların değerlerini bilmiyoruz arkadaşlar. Mesela kütleleri eşit olabilir, öz ısıları farklı olabilir ya da öz ısıları aynı olup kütle değerleri farklı olabilir. O yüzden bunlar kesin değil. Cevabımız da yalnız bir olacaktır.
Isıca yalıtılmış bir ortamda K ve L cisimleri yan yana konmuşlardır. Bu cisimlerin sıcaklıklarının zamana bağlı değişim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğru olabilir demiş. Bakıyoruz arkadaşlar. İki e, ısı yalıtılmış bir ortama K ve L cisimlerini koyduğunda K sıcaklığı düşmüş, L'nin de sıcaklığı artmış. Demek ki arkadaşlar burada K'dan L'ye doğru bir ısı akışı olmuş. Ve diyor ki ısı alışverişi sıfır T zamanı aralığında olmuştur diyor. Isı alışverişinin devam etmesi için, yani bitmesi için daha doğrusu arkadaşlar sıcaklıkların eşit olması, yani denge sıcaklıklarına gelmesi lazım. Baktığımızda arkadaşlar iki T anında denge sıcaklığına geliyorlar. Dolayısıyla bu sıfır T aralığında değil de sıfır iki T aralığında ısı alışverişi oluyor. Birinci öncülün hatalı olduğu durumda. ikiye gelelim. sıfır T zaman aralığında K'nın ısı sahası L'nin ısı sahasına eşittir. Hemen bakalım. Neydi? Q alınan eşittir Q verilen. Şimdi ısı alan L burada. Yazalım hemen. C L çarpı sıcaklık değişimi ne olmuş arkadaşlar? Şöyle yazalım. sıfır eksi eksi T. Eksi T sıcaklığından sıfıra çıkmış. Eşittir. C K çarpı sıcaklığını arkadaşlar iki T'den T'ye ne yaptı? Düşürdü. Düzenlersek burayı C L çarpı T eşittir C K çarpı T oldu. Yani gençler buradan T'lerimiz gittiğine göre L'nin ısı sahası K'nın ısı sahasına eşit oldu. İkinci öncülümüz doğru arkadaşlar. Gelelim üçe. K ve L'nin kütleleri eşittir diyor. Şimdi bunu yazarsak M L çarpı C L eşittir M K çarpı C K. Şimdi burada kütleler de eşit olabilir, öz ısılar da eşit olabilir. Bilmiyoruz. Bize zaten soru olabilir dediği için bunu doğru kabul edeceğiz arkadaşlar. K ve L aynı cins maddelerdir. Ee, öz ısı dediğimiz kavram ayırt edici bir özellikti. Aynı olan maddelerin öz ısıları da aynı eşit oluyordu arkadaşlar. Yani bu da olabilir. Bize kesinlik sormadığı için cevabımız iki, üç ve dört olacaktır. Bir bardak suyu yere döktüğümüzde bardaktaki suya göre daha çabuk buharlaşır. Bunun nedeni ilklerinden hangileriyle ilgilidir demiş. Yer ve suyun sıcaklığı birbirine eşittir demiş. Sıvının açık yüzeyinin artması buharlaşma hızını arttırır. Evet arkadaşlar, burada tam olarak böyle bir durum var. Yere döktüğümüz daha çabuk bir şekilde buharlaşıyor bardaktakine göre. Çünkü yerdeki döküldüğünde arkadaşlar sıvı akışkan olduğu için ne yapıyor? Yüzeyi artmış oluyor. Ortamın sıcaklığı buharlaşmayı etkiler. Şimdi bunu çıkaramıyorum çünkü bize burada yerin ve suyun sıcaklığının aynı olduğunu söylüyor. Yani herhangi bir sıcaklık farkı yok arkadaşlar. Sıvıların öz kütleleri sıcaklığa bağlıdır demiş. Bu doğru ama buradaki durumla alakalı bir ifade değil sevgili gençler. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır.
Isı sıcaklık grafiği şekildeki gibi verilen bir katının öz ısısı C, erime ısısı da L'dir. Buna göre C bölü L oranı kaçtır demiş. Şimdi sevgili gençler burada bakalım. Şöyle buraya birinci durum, şuraya da ikinci durum diyelim. Birinci durumda arkadaşlar biz maddemize Q kadar ısı veriyoruz ve maddenin sıcaklığının yirmiden yetmişe çıktığını görüyoruz. Yani birinci durumda biz ısı verdiğimizde maddemizin sıcaklığı değişiyor. İkinci durumda ise arkadaşlar sıcaklığın sabit kaldığını görüyoruz. Maddenin sıcaklığı ne zaman sabit kalıyordu arkadaşlar? Hal değişim sırasında. Şuraya hatta yazalım onu. Hal değişiminde, hal değişiminde sıcaklık sabittir diyelim. Bu bilmeyen arkadaşlarımız için önemli bir bilgi arkadaşlar. Şöyle yazalım. Birinci durumda maddenin sıcaklığı değiştiğine göre arkadaşlar biz şu denklemi kullanmamız lazım. M çarpı C çarpı delta T kullanmamız lazım. İkincide ise maddemiz hal değiştiriyor. Yani erime gerçekleşiyor. O zaman biz ikinci durumda ise şu ifadeyi kullanacağız. Hemen birinci için yazalım. Q kadar ısı verdik. M kütlemiz var. C öz ısımız var. Sıcaklığımız da yirmiden yetmişe çıktı. Yani elli birim değişti. İkincide ise arkadaşlar dikkat edin bakın burada. Q kadar ısı vermiştik. Q'nun üstüne iki Q kadar daha ısı veriyoruz ki sıcaklığımız üç Q'ya çıkıyor. Demek ki biz burada erimesi için iki Q ısı verdik. M çarpı L oldu. Hemen burada sevgili arkadaşlar bu şekilde oranları yaparsak ve sadeleştirmemizi yaparsak Q'lar gider, M'ler gider. Ne oldu? Bizden istediği şey C bölü L idi arkadaşlar. C bölü L bu elliyi bu tarafa attığımızda bir bölü yüz çıkıyor arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği oldu. Eksi on derece Celsius'taki bir miktar buz üzerine yüz derece Celsius'ta bir miktar su dökülüyor. Bir süre sonra ısıl denge sağlandığında sonuçlarından hangileri gerçekleşebilir demiş. Şimdi elimizde bir miktar buzumuz var. Bir miktar da arkadaşlar suyumuz var. Ne olacak bu durumda? Sudan buza ısı geçişi meydana gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar sudan buza ısı geçişi olduğu için buzun bir kısmı eriyebilir, buzun tamamı eriyebilir, buz hiç erimez, su donmaya başlayabilir. Bunları bilmiyoruz çünkü miktarlarına göre değişecek, kütleleri vermediği için net olarak konuşamıyoruz. Öncüllere bakarak yorumlayalım. Buzun tamamının erimesi. Evet, eğer su buzun tamamını eritebilecek kadar ısıya ısı verebilirse ne olacaktır? Buzun tamamı eriyecektir. Dediğimiz gibi kütleleri bilmediğimiz için tam olarak yorum yapamıyoruz. Sadece olabilir şeklinde yorumlayabiliyoruz. iki. Suyun bir kısmının kaynaması. Şimdi burada önemli bir nokta var. Suyun kaynaması için ne gerekiyor arkadaşlar? Suyun ısı alması gerekiyor. Ama burada su ısı almıyor, ısı veriyor. Dolayısıyla ikinci öncülümüz kesinlikle gerçekleşemez. Gelelim üçe. Su ve buzun toplam kütlesinin sıfır derece Celsius'ta buz olması. Şöyle olabilir. Su ısı verir.
Buzun hepsini, e, buzun sıcaklığını eksi ondan sıfıra düşürür ama eritemez. Hatta arkadaşlar su kendisi donmaya başlar. E, bunun sıcaklığını sıfıra kadar indire, indiremesi için. Dolayısıyla bu olay da gerçekleşebilir. Cevabımız da bir ve üç olacak. Bir kış günü odanızın penceresinin camına ve tahta çerçevesine ayrı ayrı dokunduğunuzda cam çerçeveden daha soğuk gelir. Aşağıdakilerden hangileri buradaki temel ilkeyle açıklanabilir demiş. Kaynamakta olan tencereyi karıştırmak için metal kaşık yerine tahta kaşık kullanılır. Şimdi burada arkadaşlar bahsettiği şey şu, sıcaklıklarının farklı olması değil. Burada maddelerin ısı iletkenliğinden bahsediyor. Mesela metalin ısı iletkenliği tahtadan daha fazla olduğu için e, biz yemek yaparken metal kaşık yerine tahta kaşık kullanmamız elimizin yanmasını engeller. Yani buradaki olay birinci öncülümüz doğru oldu. Soğuk bir kış gününde parkta beton banka otururken üşürüz. Tahta bankta otururken üşümeyiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar beton bank ısı iletkenliği daha fazla olacağı için daha soğuk hissettirecektir bize. Dolayısıyla bu da oldu. Yaz aylarında açık renkli, kış aylarında ise koyu renkli giysiler giyeriz. Burada ısı iletkenliği değil arkadaşlar, ısı, e, ısı ve ışığı soğurmasıyla alakalı bir durum var. Üçüncü öncülümüz doğru değil. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Birbirinden ayrılmayacak biçimde ikişer ikişer perçinlenmiş aynı boydaki X, Y ve Z metal şeritleri oda sıcaklığında düşey konumda durmaktadır. X, Y, Y, Z çifti ısıtılıp X, Z çifti soğutulduğunda şekildeki gibi oluyorlar. X, Y, Z metallerin uzama katsayıları sırası ile lambda X, lambda Y, lambda Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi arkadaşlar bunların ilk başta durumları aynı boyda olduğunu bize söylüyor. Bakın şöyle göstermiş. X, Y şu ısıtılıyor, ısıtılıyor. Şu ikisi arkadaşlar ısıtılıyor. Üçüncü çiftimiz ise arkadaşlar soğutuluyor. Şimdi ısıtılma durumunda kimin boyu daha fazla artarsa bu durumda o genleşme katsayısının daha büyük olması gerekiyor. Burada bakalım birinci çiftimize baktığımızda arkadaşlar X'in boyu Y'den daha uzun olmuş. Çünkü Y'ye doğru bir kıvrılma gerçekleşmiş. Dolayısıyla X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük olmalı. İkinci çiftimize baktığımızda Z'nin boyu da Y'den daha fazla uzamış. Dolayısıyla Z'nin genleşme katsayısı yine Y'den daha büyük olmalı. Soğutulma durumlarında ise arkadaşlar kimin genleşme katsayısı daha büyükse o daha fazla küçülecektir. Bakın burada daha çok küçülen X olduğuna göre X'imizin genleşme katsayısı bu durumda Z'den büyük oluyor. Şimdi üçünü beraber kullanırsak en büyük genleşme katsayısına sahip olan X, sonra Z, en sonda Y olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız B seçeneği. Bir önceki sorumuza çok benzer bir soru. Şekildeki gibi perçinlenmiş X Y metal çifti ısıtıldığında X Y metal çifti soğutulduğunda uçları ok yönünde hareket ediyor. X, Y, Z metallerin uzama katsayıları sırasıyla lambda X, lambda Y, lambda Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi bu tarafa doğru uzadığına göre arkadaşlar bu ısıtıldığında demek ki X'in boyu, şöyle gösterecek olursak X'in boyu Y'den daha uzun kalıyor. Burada da ısıtıldığında e, yine ok yönünde hareket ettiğine göre arkadaşlar burada şöyle bir şey olacak demek ki. Yani şöyle gösterirsek bu şekilde Z daha kısa kalıyor. Biz ne demiştik bir önceki sorumuzda? E, kimin genleşme katsayısı daha büyükse ısıtıldığı zaman onun boyu daha büyük oluyordu. Demek ki burada X'imizin genleşme katsayısı Y'den daha büyük arkadaşlar. Soğutulma durumunda ise tam tersini söylemiştik. Kim daha çok kısalıyorsa, kimin boyu daha çok kısalıyorsa onun genleşme katsayısı daha büyüktür demiştik arkadaşlar soğutulma durumunda. Demek ki Z'ninki de X'ten daha büyük oldu. Şimdi bunları sıraladığımızda lambda Z büyüktür lambda X, o da büyüktür lambda Y olacaktır arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Eşit uzunluk ve kalınlıktaki X Y metal çubuklarının birer ucuna özdeş mum parçaları yapıştırılıyor. Çubuklar O noktasından özdeş ısıtıcılarla ısıtıldığında Y'deki mumun X'tekinden önce eridiği gözleniyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi e, mum parçaları özdeş, yani uzunlukları kalınlıkları aynı ve ısıtıcılar da özdeş arkadaşlar. Önce Y'deki mum düşüyorsa, Y'deki mum eriyorsa arkadaşlar demek ki burada ısı Y'deki muma daha çabuk gitmeli. Bunu sağlayan şey ne arkadaşlar? Y'nin ısı iletkenliğinin X'inkinden daha büyük olması. Yani Y burada arkadaşlar daha iyi bir daha iyi bir iletken olacak. İletken. Yani birinci öncülümüz doğru oldu. X'in kütlesi daha büyüktür. Bilemiyoruz. Y'nin genleşme katsayısı daha küçüktür diyor. Bu da zaten değil. Cevabımız yalnız bir olacak.
Bir X termometresi suyun donma noktasını eksi on derece X, kaynama noktasını da yüz on derece X göstermektedir. Celsius termometresinin otuz derece Celsius'u gösterdiği bir yerde X termometresinin gösterdiği değer kaçtır diyor. Şimdi termometrelerimiz vardı. İşte Celsius termometresi vardı. Şöyle yazıyorduk. Fahrenheit vardı. F eksi otuz iki bölü yüz seksen şeklinde çıkarmıştık denklemini. Kelvin de vardı. Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç bölü yüz diyorduk. Bir de herhangi bir termometremiz vardı. Yani buradaki gibi X termometremiz. Bunu nasıl yazıyorduk? X eksi X termometresinde suyun donma noktası bölü suyun kaynama noktası eksi donma noktası şeklinde yazıyorduk. Şimdi biz burada C'yi vermiş ve X'i vermiş. Bunları kullanarak yapmaya çalışalım. C bölü yüz eşittir X eksi suyun donma noktası. Bakın arkadaşlar burada bize donma noktasını eksi on verdi. Aman buradaki eksilere dikkat. Bölü kaynama noktasını yüz on verdi. yüz on eksi eksi on. Buraya çıkarırsak arkadaşlar C bölü yüz eşittir X artı on bölü yüz on artı ondan ne oldu? yüz yirmi oldu. Hemen hatta sonra şuradaki sıfırları da ben yollayayım. Ne kaldı? C bölü on. E, C'yi de otuz olarak vermişti bana. Yazayım. otuz bölü on eşittir X artı on bölü on iki. E şuradaki sıfırları da atayım ben. Bakın şunları da atayım. Ne oldu? Ve sonra da içler dışlar çarpımı yapayım. otuz altı eşittir X artı on oldu. Demek ki buradan X'imizin değeri yirmi altı çıktı. Yani otuz derece Celsius'umuz arkadaşlar yirmi altı derece X'e eşit imiş.